AK Parti Eskişehir Milletvekili Salih Koca haftalık basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtlarken şehir gündemindeki sorunlara da değindi. Koca şunları söyledi.
İstasyon köprüsü neden bu kadar gecikti? Aslında biliyorsunuz istasyon köprüsü yıllardan beri tartıştığımız bir konu ve iki kurum arasındaki sıkıntılardan dolayı, daha doğrusu görüşmelerin tıkanmış olmasından dolayı T C D'de bir dönem o köprüyü yıkmadan geçmeyi planladı ve köprü hiç yıkılmadan geçilecekti aslında. O hale gelmiştik ve köprü yıkılmadan geçilmek üzere projeler dahi hazırlanmıştı, tamamlanmıştı. Ama bununla ilgili olarak ciddi çalışmalarımız ve görüşmelerimiz oldu. Daha doğrusu ciddi anlamda ısrarımız oldu. Bu köprünün artık ömrünü tamamladığını söyledik ki bununla ilgili olarak Eskişehir'deki hem belirli odalarımız hem de üniversitemiz bu köprünün ömrünü tamamladığına dair görüşler açıkladılar. Biz de ısrarla bu köprünün ömrünü tamamladığını ve yıkılması gerektiği üzerinde durduk. Bunun üzerine tekrar görüşmeler başladı ve e, iki kurum arasındaki görüşmelerin bugüne gelmiş olmasından dolayı ancak bugün bunlar başladı, e, yıkımına başlanılabildi. Ve biliyorsunuz geçen hafta içerisinde de buranın yıkılmasıyla ilgili kararı UKOME aldı. Yani aslında bu süreçler Eskişehir'deki gerek trafik düzenlemelerini gerekse Eskişehir'deki buna benzer kavşaktır, köprüdür, alt geçittir, üst geçittir. Bunlar üzerindeki trafik akışlarını Eskişehir'in tamamında UKOME belirliyor. UKOME yeni bu kararı aldı. Geçen hafta bu kararı zaten sizlere gönderdi. Ve bu kararı almasından itibaren de şu anda yıkım başladı. Aslında orada şu anda yapılan çalışma tren hattının ötelenmesi üzerine e, oradan bir geçit vermek üzere yapılan çalışma. İnşallah o başlanılan bölümdeki yıkım tamamlandıktan sonra yeni e, tramvay hatları ötelenmiş olacak ve dolayısıyla asıl yıkım ondan sonra başlayacak. Ama en azından tramvayla ilgili bir aksaklığa meydan vermediğimiz için ve inşallah ümit ediyorum ki yaya geçişiyle ilgili bir sıkıntı oluşturmadan orada bu konuyu aşarız. Açıkçası trafik konusu o bölge, sadece o bölgenin, Eskişehir'de sadece o bölgenin de sorunu değil. Trafik konusu tüm Eskişehir'in sorunu, sorunu. Trafik konusu e, Bağlar Caddesi'nin sorunu. Trafik konusu Atatürk Caddesi'nin sorunu. Trafik konusu Yunus Emre Caddesi'nin sorunu. Trafik konusu e, e, Atatürk Bulvarı'nın sorunu. Kısaca bu şehirdeki tüm caddelerin, merkezdeki tüm caddelerin sorunu trafik konusu. Ve dolayısıyla trafik artık Eskişehir'de bir Eskişehir sorunu haline geldi. Asıl burada bu olaya bakmak gerekiyor. Yani biz Yunus Emre Caddesi'nden de artık e, çıkabilmek için saatlerimizi harcadığımızı görüyoruz. Yani bura, bu cadde üzerinde de sürekli trafik tıkanıyor. Ve bununla ilgili defalarca da uyarılarımızı yaptık. Yeni tramvay seferlerinin başlamasıyla birlikte bu trafik sorunu Eskişehir'de daha da içinden çıkılmaz bir hal alacak ve e, dolayısıyla da şimdiden bununla ilgili tedbirlerin alınması gerektiğini buradan özellikle vurgulamak istiyorum. Bu tedbirlerde nedir? Özellikle yeni yapılacak hatlarda, kavşak noktalarında, yani yaya, araç ve tramvay hatlarının kesişim noktalarında alt geçit, üst geçitler düzenlenmesi ve bu planların tekrar gözden geçirilmesi. Yani bizim şu anda Yunus Emre Caddesi'nde yaşamış olduğumuz trafik sorununu belki de birkaç ay sonra, bakın birkaç ay sonra Birlik Caddesi'nde yaşayacağız. Çünkü Cuma günü biz oradaydık. Hem üst geçit incelemelerde bulunduk, hem de yeni yapılan hatlarla ilgili olarak çalışmalarımızı yaptık. Dolayısıyla orada da aynı şekilde bakın Birlik Caddesi'nde de aynı trafik sorunu, yani tramvay çalışmaya başlamasıyla birlikte Birlik Caddesi ile Ulusal Egemenlik Caddesi'nin kesişim noktasında da aynı trafik sorunu yaşayacağız. Zaten şu anda Çamlıca sakinleri de bundan dert yanıyorlar. Oradaki sıkıntıları dile getiriyorlar. Çünkü Cuma günü oradaydık. Çamlıca'da hemşehrilerimizle görüştük. Şimdiden orada daha seferler başlamadan trafik problem haline gelmiş. Bunun için de yine orada da yanlış uygulamalar var. Zamanı gelince inşallah bunu hep beraber açıklayacağız. Ama bununla ilgili ciddi tedbirlerin alınması gerekiyor. yirmi dokuz Ekim'de İstanbul hattı açılacak mı? Arkadaşlar biliyorsunuz şu anda Türkiye'de iktidarımızın yapmış olduğu en önemli hizmetlerden bir tanesi Türkiye'yi hızlı trenle tanıştırmış olması. Eskişehirli hemşehrilerimize de sorulduğunda, yani Eskişehir'de en önemli yatırımlarımızın ne olduğu şeklinde bir soru sorulduğunda hep beraber görüyoruz ki Eskişehir'de artık sadece e, Yunus Emre'nin, Tülomsaş'ın, Tayin'in değil, e, Eskişehir'de aynı zamanda hızlı trenin de bir marka haline geldiğini görüyoruz. Ve Eskişehirli hemşehrilerimiz tarafından ciddi anlamda benimsendiğini görüyoruz. Yani Eskişehirli hemşehrilerimiz artık tramvayı da bu şehrin bir markası halinde görüyorlar ve gerçekten de tramvay bu şehrin bir markası oldu. Özür diliyorum, hızlı tren bu şehrin bir markası oldu. Dolayısıyla biz Ankara'ya bununla birlikte kavuştuk. Hızlı trenle birlikte Ankara'ya kavuştuk. Hızlı trenle birlikte Konya'ya kavuştuk. Ve inşallah yirmi dokuz Ekim'den itibaren hızlı trenle birlikte İstanbul e, İstanbul'a kavuşmayı bekliyoruz. Sayın Bakanımızın ve Başbakanımızın açıklamaları bu yönde. Tabii İstanbul hattındaki çalışmalarla ilgili olarak Sayın Bakanımız yakından takip ediyorlar ve zaman zaman da açıklamalarda bulunuyorlar. Ama sorduğunuz gibi Eskişehir'deki bu bölgeyle ilgili olarak yapılan çalışmaların bitmemiş olması ya da tamamlanmamış olması oradaki seferleri aksatan bir unsur olmaz. Zira şu anda da alt geçit çalışmaları devam ederken ötelemiş olduğumuz yan yolla birlikte hızlı tren biliyorsunuz Gar'a kadar geliyor ve Gar'dan sonraki çalışmalar da zaten büyük bir hızla devam ediyor. Dolayısıyla Eskişehir'de bu anlamda bir sıkıntı yaşamayız. Ama şu anda da Eskişehir'de çalışmalar hızlandı. Hem kapalı kesit içerisinde ki e, sinyalizasyonların ve ray döşemelerinin çalışmaları devam ediyor. Aynı zamanda da en büyük sorun olan istasyon köprüsünün yıkımına başlandı. İstasyon köprüsü bölgesindeki çalışmalar tamamlandığında da e, Eskişehir'deki zaten temel sorun ortadan kalkmış olacak ve büyük bir hızla bu, böl- bu bölümü de tamamlamış olacağız. Zaten bu bölgeyi, bu bölümü tamamladığımızda Ankara'daki Sincan'daki Sincan bölgesindeki sıkıntıları aştığımızda Ankara biliyorsunuz altmış beş dakika olacak ve İstanbul'da yüz yirmi dakika olacak. Dolayısıyla Ankara'ya bir saatte, İstanbul'a da iki saatte buradan hep beraber ulaşmış olacağız. Ve Eskişehir inanın o hızlı tren seferleriyle birlikte, yani İstanbul hattına da kavuşmasıyla birlikte ve önümüzdeki dönem Bursa hattının da bağlanmasıyla birlikte, biliyorsunuz orada da çalışmalar var. Eskişehir Türkiye'de hem hızlı taşımacılıkta bir merkez konumuna gelmiş olacak, hem de Eskişehir bu ülkede yıldızı parlayan en önemli şehirlerden birisi haline gelmiş olacak.